AÜS TV'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Az. Bugün Roblox oynayacağız. Roblox'ta ise böyle bir oyun oynayacağız. Hiçbir şey anlamadım. Ne şaşırdığımı bilemem. Hatta bu oyunda ne oluyor ben onu anlamadım. Sat diyor, sattım. Yükselt diyor. Kapasiteyi yükselt. Para kalmamış hediye. 2 tane. Günlük ödül var. 100 tane. Ha, bunlar para. Tamamdır. Şunlar. Ha, yok doğru, ben satmıştım. Şunu hala da alamıyorum. Şunu alamıyorum. Neyse, kapasiteyi atladım. Artık biraz daha fazla alırım. Ben yine satıyorum. Kapasiteyi ver. Bir iki tane. Güzel. Bak, oyunda zıplama yok, evet. Mükemmel. Oo. Güzel bak, bu iyi.
Şu alınıyor mu? Alınmıyor. Bu alınıyor mu? Hala alınmıyor. Bu herhalde. Evet, şarj azalmıştı. Daha demin. Şarjın azaldığı başka videoda var zaten, şarjdayken oynadım telefon. Bu videoda da Brawl Stars'ta 17.000 kupa almıştım. Neydi yani? Arttır kapasiteyi. Ne? İki tane güzel. Ne? Bunlar var. <sighs> Tamam. O sandalye yine alınmıyor. Şu tabure. Heh, bak tabure alınıyor. Güzel, tabure de kasarım ben de. Gerçi 200 oldum bile. Şu sandalyeyi artık alabiliyorum, tamam. 190'da alınıyor sandalye. Kapasiteyi ver. Şu mu? Alınmıyor.
Ben biraz şuralarda kasamıyorum. Şu ne alınmıyor? Evet, şuna. Mesela kaktüs alınmıyor. He, daha 60'taymış. Tabii ki alınmaz. Aa, şu sandalye bile alınmaz 60'ta. Şu tabii de 80'de alınıyor. Güzel, tamam. Ve bir de altı verdi, güzel. 11'de geldi. Bu da nereden? Ben şöyle bir yuvarlayacağım bunu. Aşağı düşemedim. Eğer aşağı düşem diye bekliyordum. Düşemedim. Düşemedim. Şu neymiş? 20, 20, 40, 80. Anladı, anladı. Oo, bunu da aldım, güzel. Şunu alamıyorum. Yok, o kadar da değil. Yerdeki çiçek kökünü bile aldım. Yuh. Olaya dönme. He, sat. Sattım gitti. Ve at. Yani bir tane daha hızlı ver. Yuh, fazla hızlandı. Ve daha fazla veriyor.
Keşke hızı en başta verseymişim ya. Lan alamıyorum bile o kadar. O 80 istiyordu. Yine hızdan alamıyorum. Bir bakayım şunu alabiliyor mu? Evet, artık alabiliyorum. Artı verdi. Bu da artı verdi. Şunu alamıyorum. <clears throat> Şunu yok, o kadar da değil. Her şunu alabiliyorum. Şunu alamıyorum. Şunu alamıyorum. Şunu alamıyorum. Alabiliyormuşum. Aynen. Alabileceğim şeyi alabildiğimi daha yeni öğrendim. Bravo. Bu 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 bu. Ben böyle gidiyorum da bu nereye kadar devam edecek? 300'e kadar devam edecekmiş. Hop, kaçınma. Tabi falan şey gibi durmuş lan alışveriş sepeti. Valla. Fakat bir daha da vermem abi, bu ne? Evet, bu da az oldu. Yükselt 400 gelmiş. Şunu yükseltsem biter mi? Bitmez. Bunu da versem yani bir tane daha. Evet, verdim. Ne kadar hızlı. Yuh.
Lan Flash bu kadar hızlı değil. Daha hızlı, tamam, kabul ediyorum. Da buna buz ne oldu? Anda yine kaçıyorum. Yine tuttum. He, zaten almıyormuş. Tamam, sorun kalmadı. Bunu bir de alamıyorum, yuh. Hop. Kaçırmam. Kaçırırım. Evet, bir de burada. Bundan da 16 verdi. Güzel. Evet. Nerede üçüncü gelecek acaba? 300'e gelince bitirim lan video. Evet, değil mi? Hı? Telefonda fazla ama emin değilim zaten. Ki tahminimce yok. He. Umuş bize, hadi bakalım sat. Ne? Geç. Bir tane geçiyor zaten. Evet, şunu da eli. Tamam, bununla geç.
Yalnız bu böyle sonsuza kadar gider ha. Vallahi kapatsa mıydım? Yok, kapatmadım ama. Yok abi, alınmıyor. Vallahi ben kapatacağım da sıra gelmiyor ondan. Sen de kapatacağım. Yani bir 400 toplayıp kapatacağım. Bunun için hiçbir şey yakalayamadığım biraz da acele etmem lazım. Yok şu elektrik direğini ne aramayayım. Elektrik direğini bile aramıyorum. Yine kök sıktım. Ağaç sökemiyorum. Fakat bir kök daha söktüm. Çalı söktüm. Sandalye sökmedim artık. O dikili değildi zaten. Ama ağaç dikili. Zaten sökemiyor. Şu. No. Da alamıyorum. Neyse tamam. Ben biraz daha devam edeyim. Aa, karpuz alıyorum. Sen zombi al. Araba tabii ki araba. Ama ya bin defadan anlıyordu araba. Anlıyor musun lan? Bir baksam yok, bunu bile aldım. 300'lerde araba kim bilir kaçta anlıyor lan. Merak da etmedim de. Ettim. Neyse. İlle de ortada şu olacak yani. Evet. Ha. 2 dakika sonra bir ödül daha geliyor. Tamam ya, ben o zaman 2 dakika daha oynayayım.
Kaça? 2 dakika. Video bir 20-21 dakika oldu. Da buzdu. O kadar da kapatacağım. O sonu ödülü de alıp kapatıyorum. Yine kök çıkamıyorum. Buna. Bunu bile çıkamıyorum. Anda bak patlamış mısırı alabiliyorum artık. Şunu da alabiliyorum. Karpuz o kadar da değil. Lahana alabiliyorum en azından. Karpuzu hala da alamıyormuş. Diğer karpuzu nasıl aldım lan? Ben karpuza torpil mi geçtim? <laughs> Aynen mantıklı, bravo. 21 dakika dedim de şunu da satayım öyle. Yani yine biraz önce tabela aldım sandalyede. Bunu bile aldım. Yuh. O zaman bunu alabilirim artık. Şunu bunu bile yuh. O zaman ben ağaç sökerim aga. Hala daha sökemiyorum. Fakat ben ağaç sökerim demiştim. Yarısından fazlası aşağıda olsa bile bu da bir ağaç. Yani ağaç yine alamıyorum. Ağaç çit çıkıyorum. Güzel bak, cidden güzel kası. Çit güzel kastırır sıkıcı her oyunda. Bunları bıraktım, şunu aldım. Şunu yani. O zaman ben videoyu kapatayım artık. O zaman arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar olsun. Herkese benden bir bay bay.